Yeni bölümden herkese selamlar. Normalde ben videoyu yolda başlatıyorum her zaman fakat bugün özel bir gün çünkü çok fazla hazırlandım ve yarın Wakhan Koridoru ve Pamir yolu için yola çıkıyorum. Afganistan sınırına ve ardından Çin sınırına gideceğim. Burası 8 günlük bir parkur olacak ve ardından Duşanbe'ye geri döneceğim. Normalde Kırgızistan'a geçecektim fakat Kırgızistan'a geçemiyorum çünkü 2 sene önce Tacikistan'la Kırgızistan arasında ciddi bir çatışma yaşanmış ve orada 2000'den fazla insan ölmüş. O yüzden tüm sınırlar halka ve turistlere kapalı. Deneyen çok fazla insan oldu fakat kimse geçememiş orayı. O yüzden ben de yani sınırdan geriye döneceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Yol evet çok zorlu, çok turistik bir yol. Yani burada çok fazla motosiklet kullanıcısı var. Şu an Yeşil Otel'de kalıyorum. Ve burası için insanlar çok fazla hazırlanmış. Yani yarın nasıl bir yolla karşılaşacağımı, kaç gün telefonumun çekmeyeceğini, internetimin olup olmayacağını bilmiyorum. Fakat inanılmaz heyecanlıyım çünkü koca koca abiler buraların hayallerini kuruyorlar ve ben bunu daha 29 yaşında gerçekleştiriyor olmanın sevinci içindeyim. Durumlar böyle. Erken yatmak zorundayım çünkü yarın yola erkenden çıkacağım. Saat 7'de çıkacağım. Yol yaklaşık 8 saat veriyor Maps.me üzerinden. Google Maps ne yazık ki burada doğru göstermiyor ve Maps.me'yi kullanıyorum. Garmin sanırım doğru gösterecek. Gittim marketten birazcık alışveriş yaptım. İşte yolda çünkü durabileceğim hiçbir yer yok. Birazcık alışveriş yaptım. Bir şeyler aldım. Suyum, 3 litre suyum var. Ya muhtemelen yetmeyecek ama başka alamadım, taşımadım. Öyle benzinimiz full, yedek depomuz full. Hazırız. Yarın o zaman ne rotası başlıyor? Pamir ve Wakhan Koridoru başlıyor. Çok heyecanlıyım. Bana şans dileyin. Tek başımayım, zor olacak ama yol üzerinde çok fazla motosiklet kullanıcısı var. Yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum o yüzden. Öyle başlıyoruz. Sabah sabah olsun hemen böyle araya jenerik koyacağım, başlayacağız. Dağlık Badahşan bölgesi için saat şu anda 7.30 ve ben yola başlıyorum. Afganistan sınırına bugün gireceğim. Yani sınırda olacağım sadece. Herkes çok endişelenmiş. Endişelerinizi anlıyorum fakat burası çok ünlü bir yol motosiklet kullanıcıları için. Çok çok heyecanlıyım. 280 kilometreyi 10 saat veriyor. Bakalım ne maceralarla karşılaşacağız. Gidiyoruz. Hazırsanız gerçekten gidiyoruz. Umarım size güzel görünüyor. Oğlum Çok eğlendim ya. Arada böyle şey oluyorum, tedirgin oluyorum. Ama o da şeyden kaynaklı. Dayım bana sopasını gösterdi. Düşersem kimse olmaz diye. Ama düşecek bir yolda değil burası. Polis kontrolü. Mü? Yo. Kollarım ağrıdı be. Artık şey yapmıyorum, şüphe etmiyorum. Çünkü buradan arabalar ve başka motorlar da geçiyor. Yani çok derin olacağını düşünmüyorum. Biraz da hava serinlese daha güzel olacak. İşte şu yokuşlar birazcık şey yapıyor, heyecanlandırıyor beni.
Ne ya böyle? Çok iyi. Bir küçük molaya da ihtiyacım var tekrar. Çünkü aslan kızım benim. Seni seviyorum. Yok be, yokuş değilmiş. Kısa bir mola. Çok güzel dinlendim. Gölge serin. Bir dahakine İstanbul'u da gölgeye almam lazım. Yazık orada sıcakta. Yüzlerim yüzüm çok pis oluyor. Size daha güzel, şık kıyafetlerle videolar çekmek isterdim fakat şartlar asla el vermiyor. Ne güzel sizin eşeğiniz. Ah seni yerim. Beğendin mi? Böyle arada kaplan, arada kartal heykelleri var. Bu nasıl bir manzaradır ya? Sıcak, sıcak olmasa daha rahat gideceğim. Oy, yandım. 22 kilometre sonra sanırım bir şehre. Benzinin kötü tarafı denk geldi galiba. Sıcakladım yine. Oh, yoruldum. Bu ne? Nereden geçeceğiz? Sol daha iyi gibi. Lan dur, gitme. Sol daha iyi. Hop hop. Boşuna durdum. Durmasam korkmazdım.
Bir cacık yok ya. Helal be sana Gülşah. Helal sana kızım. Helal. Düştüm. Çok kötüymüş, araba vardı önümde. Ne yapacağız? Ah, çok yavaş düştüm de korktum. Ve kimse gelmiyor. Tekrar deneyeceğim.
Battery status, 75%.
Yolda bunlar da var. Kuma girdim yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, araba vardı. Yolda bunlar da var. Kuma girdim yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, araba vardı. Göremedim ve kaldıramıyorum. Gelir biri herhalde. Göremedim ve kaldıramıyorum. Gelir biri herhalde. Can you help me? Ha, teşekkür. Çok teşekkürler. Gördün beni. Şükran, sağ ol. Kaldıramadım ben ya. Şuradan yardım edebilir misin? Seni arayacağım.
Ben de buradan geleyim.
Oh, Mrs.
Merhaba. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Şurayı görmedim. No, I'm okay.
Masaj birine bakar. Kapot birine.
Tamam.
Doktor uca.
Çalışsın ha.
Doktor ham nitu.
Eyvah. Çalışmıyor ki. Niye çalışmıyor?
Что ты не горит?
Üf, şey yamulmuş. Yok, motor çalışmadı da. Hadi lütfen. Alo, selam Gülşah, ben nasılsın?
Hamdolsun, teşekkürler.
Ya canım bir şey soracağım. Aziz'in yanında mısın?
Hı hı.
Ya ben düştüm de motor çalışmıyor. Neden hiç marş basmıyor?
Düştün mü?
Ha, kumda düştüm ya. Önümde araba vardı. Kuma girdiğimi fark etmedim. Hızlıydım.
Hangi şimdi neredesin?
Neredeyim bilmiyorum ki. Bir tek bana marş neden basmaz onu bir söylese bir.
WhatsApp'tan bana şeyi at, lokasyon.
Canım lokasyona şu an gerek yok. Bir Aziz'le konuşabilirsen marş basmamasının bir sebebi varsa çözebilirim ben.
Bir dakika, ben şimdi arayacağım onu.
Tamam.
İkimiz şey yapacağız. Birleştireceğim ben şeyleri, tamam mı?
Tamam. Tamam. Birleştir, bekliyorum.
Tamam.
Anlamadım hiçbir şey. Benzin mi acaba ya? Benzin olabilir mi benzin?
Benzin zakoti.
Benzinim var aslında da biraz koysam mı içine? Düştüm ama hiçbir sıkıntı yok. Şuradaki kuma girdim böyle fırt diye düştüm. Hiçbir şeyimiz yok, sağlamız. No problem. Gaza gelmiştim çünkü son zamanlarda. Icarus sendromu. Yes. Son 80 kilometre. Ama yine çok eğlenceli ya. Böyle seyahatlerde gerçekten yol arkadaşlığı önemli yani. Birbirimizi tanımıyoruz. Sadece otelde selam verdik. Düştüğüm yerde benim gerimde kalmış ama onu görmemiştim. Şimdi beni bekliyor. Sürüyoruz birlikte. Güzel oldu iş. Biraz bozuldu mu? Yol zorlu olmaya başladı artık. Ha, ilk 100 kilometre için çok. Hop hop. Nereden geçti bu? Yok. Geçemeyeceğim. Bu ne ya? Yes! Woo!
I'm scared. Thank you. Thank you for waiting. Thank you.
When it's like this, you just have to go. If you stop, it's the worst.
Yeah. It's, yeah.
You just think, well, okay, I'm here, okay, tac, tac, and fast.
Thank you.
<laughs>
Oh, korktum.
So,
Oh. Now? First, maybe.
first,
First? Maybe second? No.
what the, this?
Yeah.
The second it was, no?
Of. Okay.
But it's not good. Not
Güzel ya. Wow. Burada köy mü var ya? Vallahi başka yol orası. Vay be. Çok yorucu. Selamun aleyküm.
Zirvedeyim. Az kaldı yani. Vay! Yaptım. Bugünün zirvesindeyim. Gerçekten çok güzel bir yer, çok serin, yemyeşil. Başardım. Küçük bir düşüş sonrası bunu başardım. Çok mutluyum. Korktuğum bölgelerden biriydi fakat sorunsuz bir şekilde hallettim. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Burada bizimle sohbet ediyorlar. Çok çok arkadaş canlısı herkes ya. Müthiş. Müthiş durduk zirvede. Tekrar karşılaştık. Ne haber?
Chocolate. Chocolate.
Ne o?
Chocolate.
Çokolat.
Dachi.
Dur, elleme, tamam mı? Bu var, çokolat yok. Olur mu? Bu çikolata yok, bu var. Bisküvi. Birlikte paylaşın, tamam mı? Hello.
Oh tamam.
Amerika.
Hello.
Yes.
Ne?
Chocolate.
Chocolate yok, verdim bak, bisküvi verdim.
Yes. Kalaikum.
Kalekum.
Hey.
Go go go. Oh. Bye bye. Sizi yerim ben küçükler. Wow! Snow! Woo! Wow! Oh! Oh, korktum. Kırık gibiydi.
Başardım. Yaklaşık 280 kilometre yolla sonunda varacağım şehre Karikum, Krikum gibi bir yerdeyim şu anda. Müthiş güzel geçti. Yani iki yer çok zordu. O nehir geçtiğimiz yer ve bir yerde motoru kaydırdım. Onun dışında çok çok keyif aldım. Müthiş manzaralarda sürdük. Gerçekten motosiklet hayatımın en güzel anıydı. O yüzden kendimle gerçekten gurur duyuyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Desteğiniz benim için inanılmaz. O zaman yeni bölümde görüşmek üzere. Pamir rotası devam ediyor.